Gelelim e, onuncu maddemize. Şimdi bu e, bilimciler e, ne diyor? E, dünya kendi etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönüyor. E, peki biz e, bu konuda Kur'an ne diyor? Ona bakalım. E, Rum suresi yirmi beşinci ayet-i kerime. Göğün ve yerin onun emriyle evet hareketten kesilip olduğu yerde veya bu düzen içinde durması da onun ayetlerindendir. Yani Yüce Allah'ın emriyle göğün ve yerin durması arkadaşlar Allah'ın ayetlerindendir. Devam ediyoruz bir başka ayet-i kerime. Onlar mı daha evet hayırlıdır yoksa yeryüzünü durgun yapan, yani karar kılan, aralarına ırmaklar koyan, üzerine sabit dağlar diken ve iki deniz arasında bir engel koyan mı? Allah ile birlikte bir de ilah mı? Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. E, Neml altmış bir ve yine e, Mümin altmış dört, yeryüzünü sizin için durgun yer, göğü bina yapan ayeti. E, bu konuda e, yine İslam alimleri ve sahabe ya da onların çocukları der demiş. İbn Kesir e, tefsirine bakıyoruz. Burada diyor hani karre, durgun, sabit, meyletmeyen ve hareket etmeyen demektir demiştir. Demek ki Neml altmış bir ayetinde e, yeryüzünün durgun olması, yeryüzünün aslında sabit olduğu, hareketsiz olduğu, hiçbir şekilde hareket etmediğini gösteriyor. Mülk on altı e, tefsirinde İmam e, Şevkani rahimeullah şöyle demiştir. Yani daha önce bulunduğu durgunluk halinden sonra sarsılıp hareket etmesi demektir yani. Olarak geçiyor. E, ayette Mülk on altı ayet kelimesi şurada. Gökinizi yere batırmayacağından emin misiniz? İşte o vakit yer sarsılır durur ayetinden. Ee, evet, devam ediyoruz. Yani demek arkadaşlar yani e, Kur'an'ın ifade ettiği yeryüzü, yani yeryüzümüz sabit. Hiçbir şekilde kaosun içerisinde değil, hiçbir şekilde biz dönmüyoruz. Biz zaten bunu hissetmiyoruz da yani. Yeryüzünün saatte bin altı yüz yetmiş kilometre döndüğünü iddia edenlere gerçekten şaşırmamak elde değil yani. Yani. Bu dünyayı siz ne yaptınız? Küre yaptınız. Bunu döndürmeye başladınız ve siz bunu hem kendi etrafında döndürüyorsunuz hem güneşin etrafında döndürüyorsunuz. Ya bunu döndürmeye iten şey nedir? Ne döndürüyor bunu yani?